Mesela geçen bir yerde dinledim, çok hoşuma gitti. İnşallah siz araştırdım bu konuyu. Bir hoca dedi ki, e, mesela kan vermek sağlıklıdır. Bunu herkes biliyor zaten. Değil mi? kan vücuttan kanı çıkması sağlıklı bir şeydir. İşte peygamberimiz bugün yaşasaydı dedi, gidip hacamat yaptırmazdı, kızı kan verirdi. Şimdi i̇şte, benim o kadar hoşuma gitti ki o bakacağız. O zaman vücuttan kan atmanın bilinen tek yöntemi hacamat dedi biliyor musun? Hacamat biliyorsunuz değil mi? Yani kafadan, sırttan, böyle küçük kiletleri şey atma, kasa yani pis kanı akıtmak için derler. Ucundan kan atarak ne yapmamak? Bu sünnettir zaten işte takılır, Kan ver, kan Ama bugün kan verme adına başka yöntemler varsa bak birçoğunuz mesela düşünmeye başlıyorsun ben yani böyle örnekler verince. Değerli arkadaşlar, peygamberi çağa taşımaya kafa yormak zorundayız. Kur'an-ı Kerim mealini okurken de ne olursunuz bugüne taşıma adına hayatın problemlerini çözme <laughs> adına tefekkür ederek, düşünerek okursanız, bak okuyarak önce motoru sıcak tutun. Okuma alışkanlığınız olursa motor sıcak olur. O <laughs> sıcaklıkla beraber peygamberi çağa taşıma adına, Kur'an-ı Kerim'in verdiği mesajları okuma adına kafayı yorarsanız rahatlarsınız.